Hedef olarak gösterildiğinizi
Oldu, oldu. Yapacak bir şey yok. Gezi Oteli'nin tam karşısında.
Ünlü oyuncuları yönlendirmekle suçlandı. Gezi kalkışması sırasında Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmaya teşebbüsten gözaltına alındı. Televizyon ve sinema dünyasının ünlü oyuncularına menajerlik yapan I D Danışmanlık Şirketi'nin kurucusu ve ortağı Ayşe Barım, sektörde tekelleşme iddialarıyla gündeme gelmişti. Bu kez de gezi olaylarına iştirak ettiğine dair yazılı ve görsel basında yer alan iddialar sebebiyle hakkında soruşturma açıldı. Ekipler sabah saatlerinde Barım'ın ev ve iş yerinde arama yaptı. Gözaltına alınan Barım'ın gezinin planlayıcılarından olduğu ileri sürüldü. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada Ayşe Barım'ın gezi olayları sırasında Osman Kavala, Çiğdem Mater ve Mehmet Ali Alabora ile yoğun iletişiminin tespit edildiği kaydedildi. Barım'ın bu görüşmelerde bir bildiri yayınlanması konusunda sanıklarla fikir alışverişi yaptığı ifade edildi. Gezi olaylarına katılan Barım'ın oyuncu Halit Ergenç'le de görüntüleri paylaşıldı. Bunun üzerine Ergenç ifadeye çağrıldı. Soruşturma kapsamında Rıza Kocaoğlu ve Mehmet Günsur da ifade için İstanbul Adalet Sarayı'na getirildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.